Merhaba sevgili öğrencilerim. Size çok güzel bir çizgi roman okuyacağım. Bu çizgi roman sinir sistemimizi anlatıyor. Bakalım neler varmış içinde. Büyük düşünmek. Merhaba, ben senin beyninim. Sinir sisteminin çok önemli bir parçasıyım. Sinir sistemi vücudunda olup biten tüm etkinlikleri kontrol eder. En basit işlevlerin gerçekleşebilmesi için bile vücudunun farklı kısımları kusursuz bir düzenle bir arada çalışmalıdır. Sinir sistemin tüm bu farklı görevlerdeki düzeni sağlar. Hareketlerini yönlendirir, gözlerini odaklar, kaslarına kasılma emrini verir, çevreni algılar ve acını hisseder. Sinir sistemin olmasaydı bildiğimiz şekilde bir yaşam mümkün olamazdı. Eğer çok yakından bakarsan, insanların sinir sisteminin sinir hücresi, nöron adı verilen milyarlarca özel hücreden oluştuğunu görebilirsin. Sinir hücreleri bir arada çalışarak dokuları meydana getirir. Sinir hücresi liflerinin bir araya gelerek oluşturduğu kablo benzeri yapılara da sinir adı verilir. Sinirler duyu organlarındaki yani göz, kulak, burun ve derideki almaçlardan gelen mesajları taşır. Bu mesajların bazıları omuriliğine ulaşıncaya dek sinirlerden oluşan bir yolda ilerler. Mesajlar buradan beyne ulaşır. Vücudundaki sinir ağı çevrende olup biten şeylere anında tepki verebilmeni sağlar.